Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde proxy pattern'ı inceleyeceğiz. Proxy pattern aslında bir erişim kontrolü sağlayan ya da nesne çağrılmadan önce bir kontrol mekanizması gibi devreye giren uyguladığımız bir pattern. Bir proxy class'ı sayesinde bunları yapabiliyor. Proxy pattern aslında şunu söylüyor. Asıl nesneye gelen çağrıları kontrol etmek için kullanılan bir pattern. Yani bir nesneyi çağırmak istiyorsunuz. Bunun önünde bir kontrol yapmak istiyorsunuz. Bir kontrol yapmak istediğinizde proxy pattern aslında sizin bu ihtiyacınızı çözüyor. Peki neden burada böyle bir ihtiyacınız olabilir? Şöyle düşünün. Örnek, bunu bir kütüphane örneği gibi düşünebilirsiniz. Biz farklı bir örnek yapacağız ama kütüphane örneğinden bahsetmek istiyorum. Bir kitap var. Bir kitabın alın, e, alınması için kodda bir referans yapıyorsunuz. Kodu kodda kitabın adını vererek ve kitabı alan kişinin adını vererek e, bir kontrole giriyorsunuz. Bunu yaparken e, kişinin sadece bir kitap alma hakkı ya da olduğunu düşünün ve aynı kitabı ikinci kez alamayacağını, o anda aynı kez ikinci kez alamayacağını düşün, düşündüğünüz zaman araya bir proxy class'ıyla devreye girip bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Tam olarak kütüphane örneği gibi düşünebilirsiniz. Biz aslında bu bu dersin örneğinde bir ödeme sistemi prosesörü, yani bir proxy'si yapacağız. Şöyle düşünün, bir ödeme işi var ve bir ödeme sistemiyle çalışıyorsunuz. Ödeme sistemine gitmeden önce sisteminizin içinde e-ticaret yaptığınızı hayal edin. Sepete geldi kullanıcı, bütün bilgilerinin kontrol ettiniz ve son aşama kredi kartı bilgilerini girdi. Ve kredi kartı bilgilerini girdiğinde artık sizin içinizde base check olarak adlandırdığınız bazı kurallar var. İlk önce daha ödeme sistemine e, isteği göndermeden kendi içinizde kontroller yapmaya başlıyorsunuz. Böylece ödeme sistemine gitmeden hatalı olan bir işlemin önünü alabiliyorsunuz. Biz bunu uygulamaya çalışacağız. Şöyle ilk önce yine bir abstract class oluşturarak e, ve bir interface ile başlayacağız. iPayment Processor. Şöyle C'yi fazla verdim. Evet. Bu bizim payment kontrol eden, yani payment'ı kontrol eden prosesörümüz olacak. Process payment. Burada iki adet parametremiz var. Credit card number, decimal amount olabilir. Yani tutarı kontrol edeceğiz. Payment processor'de bu interface tanımladıktan sonra şimdi bizim bunu çalıştıracak bir e, class'a ihtiyacımız var. Bu prosesörümüzde yine payment payment processor'ümüzü ekledik ve interface'ten implement olmasını söylüyorum. Burada bizim bir metodumuz var. Şunu yapacak. Console write line Diyecek ki processing payment of amount with credit card. Yani şu kredi kartıyla şu amount'ı e, kontrol ediyorum. Proses işlemi, proses aşamasında diye. Şimdi payment bunu yaparken ne demiştik? Yani pattern'ı tanımlarken şunu söylemiştim. Bir proxy class'ına ihtiyacımız var. Yine aynı bu şekilde tam olarak araya girecek bir proxy. Bu payment processor bizim ödememizin işleyicisi, yani ödemeyi gönderen kısım olduğunu düşünelim. Bir proxy class'ına ihtiyacımız var. Proxy class'ı araya girecek, devreye girip kontrolleri sağlayacak. Biz bunun için bir class oluşturarak payment processor proxy adını verdiğimiz bir class ile bunu yapacağız. Yine iPayment processor ile çalışacak. Fakat burada kontrol işlemlerimizi yapacağız. Bunun için ilk önce private bir payment processor'a ihtiyacım var. Ve şimdi process payment metodunu implement edip kontrollerimi sağlıyorum. Eğer payment processor'üm nullsa payment processor'üme bir inherit almasını söylüyorum. Pardon. Bir instance almasını söylüyorum. Şimdi burada proxy class'ın araya gireceği bir metot yapmaya çalıştık ve burada bir kontrol yapacağımızı söyledik. Yani kredi kartı geçerli mi? Onu bir kontrol edeceğiz. Bugün bir isValid credit card adını verdiğimiz bir metot yapmaya yapacağız ve bu metot aslında bizim ödeme emrini oluşturmadan önce bu proxy class'ın içine düşecek ve biz bu kredi kartının geçerli olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bunu en basit şöyle yapabiliriz. Length eşittir işte on altıya, yani on altı karakter uzunluğunda ise geçerli olarak sayacağız. Tek bir şartımız olduğunu varsayalım. Burada da <clears throat> is valid credit card, kredi kartı numarasını vereceğiz. Ve burada payment processor'daki process payment kodunun çalıştırılmasını isteyeceğiz. Eğer bu kart geçerli değilse console write line ile ekrana yazdırarak bu kartın geçersiz olduğunu belirten bir mesaj vereceğiz. Invalid credit card number payment not processed olarak mesajımızı vereceğiz. Şimdi sıra geldi bu kodu kullanmaya. Şimdi bizim bir payment processor'ümüz vardı. İlk önce bunu bir çözmemiz lazım. Payment processor proxy class'ından bunu çözüyorum. Payment processor'e iki adet kart işlem göndereceğim. Birincisi şöyle olacak. Evet, şu öneriyi kullanabilirim. Böyle bir kredi kartı numarası. İkincisinde de A, B, C, D, E, F, G diye bir şey gönderiyorum. Uzunluk gönderiyorum. Bunu da elli olsun. elli Türk lirası olduğunu hesaplayalım. Şimdi kodumu çalıştıracağım. Birine geçerli ve birine geçersiz hatası vermesini bekliyorum.
Evet. Birinci kart geçerli. on altı hane sağlıyor. Diyor ki process payment'ı işlemeye aldı ve bunu artık ödeme şirketine gönderebilir. Ama ikinci verdiğim kart geçersiz bir bilgiydi. Proxy pattern'a uğrayarak kontrolden geçemedi ve hiçbir şekilde ödeme şirketine gidemedi. Biz burada neyi sağlamış olduk? Gereksiz bir ağ maliyeti, gereksiz bir sorgulama maliyeti, gereksiz bir sayfada bekletme maliyeti maliyetinden kurtulmuş olduk. Bunu sadece bu örnek için düşünmeyin. Proxy pattern aslında asıl yapmak istediğiniz işin önüne gelerek o işle alakalı kontroller uygulamanızı sağlayan bir desen arkadaşlar. Bunu her örnek için uygulayabilirsiniz. Bunu bahsettiğim gibi bir kütüphane örneği de olabilir. Bir ödeme örneği de olabilir. Buradaki asıl amaç, asıl işi yapmadan önce bir kontrol ya bir erişim gerekiyorsa, bir kontrolden geçmesi gerekiyorsa bunun için proxy pattern uygulayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.